Madem Güneş, Ay, Sirius kavuşumu var, o zaman şuraya güzel bir meditasyon çalışması bırakayım. Şimdi sadece sesime odaklanın. Derin derin nefes alın. Omurganız dik, ayaklarınız yere, dünya anaya köklenmek üzerine olduğunuz yeri nazikçe hissedin. Geçmişten bugüne hayatıma, tekamülüme hizmet eden herkese sonsuz teşekkür ederim. Bilerek ya da bilmeyerek incittiğim insanlardan, yüksek benliklerinden özür dilerim. Kendimi tüm hatalarım için affediyorum. Sevgili yüksek benliğim, beden devamın yüksek benliği, takım arkadaşlarım, enerjetik alanlarla, rehberlerle çalışarak lütfen bütün acılarımın, korkularımın, suçluluk, değersizlik, utanç duygularımın, onaylanmama, yalnız kalma gibi korkularımın ve olumsuz duygularımın üzerindeki tüm etkilerin tamamen arınmasına niyet ediyorum ve bunları arındırın, temizleyin. Bu olumsuz duygularımı sevgiyle ışığa dönüştürün. Derin bir nefesle tam da şimdi, tam da şu anda nazikçe, bütünüyle duygusal olarak arınmaya niyet ediyorum. Hücrelerime kayıt olmuş bütün acıların, gerginliklerin, kaygıların, güvensizliklerin, karmaşaların, incinmişliklerin nazikçe ve bütünüyle temizlenmesine niyet ediyorum. Derin bir nefes. Sevgili yüksek benliğim, sağlıklı, enerjik, canlı, neşeli, olumlu ve dengeli biri olmam için hücresel belleğimde yeniden şifalandırıcı kayıtları oluştur. Derin bir nefes. Evrensel tüm pozitif enerjiyi şimdi şu anda kendime, auramı ve tüm enerji alanlarımı açıyorum. Dışarıdan gelecek olan tüm negatif inançlara, duygulara ve düşüncelere, portallara kendimi kapatıyorum. Ben bedenim, ruhum anahtar. Tüm kilitler açılsın, tüm kilitler açılsın, tüm kilitler açılsın. Ben kilidim, bedenim anahtar. Tüm kilitler açılsın, tüm kilitler açılsın, tüm kilitler açılsın. Derin bir nefesle oldu, oldu, oldu. Teşekkür ederim.